Merhaba Beyza'cığım, hoş geldin.
Merhaba Zeynep, hoş buldum.
Bugün sana birkaç sorumuz olacak. Yüzde kaç Manisalısın, değilsin onu ölçeceğiz. Hazırsan başlayalım.
Ölçelim bakalım.
Manisa'nın simgesi olan çiçek hangisidir?
Manisa lalesi. Basit oldu. Bu kadar basit beklemiyordum.
<laughs> Doğru. Manisa'nın ilk yerel TV kanalı hangisidir?
ETV.
Doğru. Mesir macunu hangi padişahın annesi için hazırlatılmıştır?
Kanuni Sultan Süleyman.
Doğru. Manisa'da ünlü olan nohut mayasından yapılan simidin ismi nedir?
Büyük olan mı şöyle?
Evet.
Taban simidi olması lazım.
Evet, doğru. İstanbul'un Son Yüzyılı adlı eseriyle tanınan Osmanlı döneminin en önemli isimlerinden Manisa doğumlu edebiyatçı kimdir?
Biraz ipucu alabilir miyim? Zorlayıcı oldu.
Hatta hastaneye ismi verilmiş.
Acilde yazıyor değil mi?
Evet.
Morris Şinasi galiba.
Evet, doğru cevap. Tebrik ediyorum seni. %100 Manisalısın.
Aa,
Sorularımız bu kadardı.
teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.